Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'nin sevilen çiftliği olan Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den bahsedelim. Gökhan Alkan ile Yağmur Tanrısevsin set aşkı gerçek oldu. Bir süredir aşk yaşayan Gökhan Alkan ile Yağmur Tanrısevsin ilişkisi hız kesmeden devam ediyor. Gökhan Alkan sosyal medya hesabında hikaye bölümünde sevgilisi Yağmur'un Tanrısevsin'i şekilde takipçileriyle paylaştı. Anketlerde yılın en romantik sevgilisiyle çekildiği romantik sevgi dolu başlığıyla yayınladı. Alkan'ın paylaşım ve takipçilerinden büyük ilgi gördü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videomuzda anında haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.